Yasak bir arzunun bedeli. Gerçek bir hikâye. Kontrolün sizde olduğunu sananlara bir uyarı. Ne hissediyor olursanız olun, söz konusu değerler, saygı ve aile içi ilişkiler olduğunda, kontrolsüz dürtülere yer yoktur. Sorumluluk daima sizdedir. Bir ilişkide mutsuzsanız, yol dürüstlükten geçer ve gerekirse uzaklaşmaktan. Başka birinin mahremiyetine girmek ve ailenin güvenini ihlal etmek, duygusal, sosyal ve hatta yasal açıdan ağır sonuçlar doğurabilecek hatalardır. Her hikaye şok etmek için anlatılmaz. Bazıları uyandırmak içindir. Kurgu değildirler ve küçük bir hatanın, yıllarca inşa edilen her şeyi nasıl yok edebileceğini gösterirler. Evliydi. Büyük bir ailenin parçasıydı. Görünüşe göre her şeye sahipti. Sadık bir eş, istikrarlı bir rutin ve çevresindekilerin saygısı. Ama bu sakinliğin arkasında karanlık bir şey gizliyordu. Akrabası olması gereken birine karşı kontrol edilemeyen bir arzu. Kayınbiraderinin eşi. Aileyle yapılan bir seyahatte her şey kontrolden çıktı. İçkinin etkisiyle ve kendi dürtüleriyle. Kayınbiraderinin eşinin odasına girdi. Düşüncesizce, affedilemez bir hareketti. Ve yakalandı. Sonrasında gelen şey kaostu. Reddedilme. Öfke. Nefret. Eşinin, ailesinin, arkadaşlarının saygısını kaybetti. Ve en önemlisi, kendini kaybetti. Bugün yaptığım hatanın büyüklüğünü anlıyorum. Bugün yalnızım. Ve her şeyin, önemsiz gibi görünen gizli bir arzuyla başladığını fark ediyorum, sessizlik içinde beslediğim bir istekle. Bu hikâye gerçek. Ve tartışma yaratmak için anlatılmıyor. Sadece izleyen senin düşünmeni istiyoruz. Bir dürtü uğruna tüm hayatı mahvetmeye değer mi? Kökünden kesilmesi gereken duyguları besliyor olabilir misin? Eğer mutsuzsan, kendini sıkışmış hissediyorsan ya da bir çatışma içindeysen, yardım iste. Konuş. Geç olmadan uzaklaş. Ama asla, ama asla, saygı ve onur sınırlarını aşma. Hata yapmak insanidir. Hatalarda ısrar etmek ise bir tercihtir. Konuşma Balonu bu videoyu paylaş. Belki de birinin duyması gereken uyarıdır.